Herkese merhaba, yeni bir yayına hoş geldiniz. Bu yayında Sinan Ateş suikastı ile ilgili iddianame üzerinden 3 temel, 3 çok kritik suikaste ve bu 3 suikastin Erdoğan rejimi ve müttefikleri eliyle nasıl kapatıldığını, nasıl örtüldüğünü ve ilgisiz odaklar üzerine nasıl yıkıldığını anlatacağım. Buna dair çarpıcı detayları aktaracağım. Sonunda siz de göreceksiniz ki Erdoğan rejiminde hiçbir mahkemeden adalet çıkma şansı yok. Hiçbir mahkemenin adalet arayışı yok. En basit, en temel kurallar bile ihlal ediliyor. Herkesin aklıyla dalga geçen iddianameler ve yargılamalar yapılıyor. Sinan Ateş suikastı malum olduğu üzere 30 Aralık 2022'de Ankara'da, Ankara'nın göbeğinde torbacı diye tarif ettiğimiz mafyanın kullandığı, sokakta uyuşturucu sattığı, dağıttırdığı kişilere işletilen bir suikast. Doçent Doktor Sinan Ateş önemli bir siyasi figürdü. Ülkücü camiada, milliyetçi muhafazakar camiada bilinen bir isimdi. Dahası Ülkü Ocakları eski başkanıydı. Ve gelecekte ülkücü hareket içerisinde önemli bir siyasi figür olmasına kesin gözüyle bakılıyordu denebilir. Bu isim Ankara'nın göbeğinde tabiri caizse infaz edildi. Baş ve boyun bölgesine öldürücü atışlarla suikaste kurban gitti. Bu detay şu açıdan önemli. Sanıklar yakalandıkları zaman biz husumetimiz vardı, korkutmak için ayaklarına ateş etmiştik şeklinde o bildiğimiz klasik yalanı söylemişlerdi. Otopsi raporları öyle olmadığını gösteriyor. Direkt olarak öldürme amaçlı baş ve boyun bölgesine ateş edildi. İddianame tamamlandı, mahkemeye sevk edildi. Henüz kamuoyuna açıklanmış değil. Mahkeme kabul ya da reddedecek. Bunun için 15 günlük bir süresi vardı. 22 kişi hakkında tasarlayarak adam öldürme iddiası var. Ama ya ben mesleğe polis adliye muhabirliğinden başladım. Bugüne kadar sayısız, gerçekten sayısız derecede çok sayıda iddianame okudum. Hatta dünyanın değişik yerlerinde iddianame okuyorum. Şu an Amerika'da da çok sayıda iddianameye baktım. Bu kadar baştan sağma, bu kadar kötü yazılmış bir iddianame çok zor görülür. Gerçekten çok zor görülür. Yani son Erdoğan dönemi iddianamelerin genel karakteri böyle ama Sinan Ateş suikastı ile ilgili iddianame tam bir nirvana. Gerçekten bu kadar kötü niyetle, bu kadar hakaret ederek yazılmış bir iddianame olamaz. Ya bu iddianame en başta Sinan Ateş'e ve ailesine saygısızlıktır. Çünkü ya düşünün, o 22 kişiyle ilgili iddianame var ve bunların içerisinde polisler var. Bunların içerisinde milletvekilleri, siyasetçiler var, eski Ülkü Ocakları Başkanı var ve çok organize bir örgüt var ama iddianame örgüte sokulmamış. Cinayetin perde arkası ile ilgili hiçbir araştırma yok. Ya cinayetin niye işlendiği yok. Hani bir iddianame, ya bu iddianame bir siyasi suikast nasıl karartılır, nasıl gömülür diye çalışılsa anca bu yazılırdı.
Çünkü yani öyle bir şey ki polisler müdahale edildi, soruşturma aşamasını hatırlayın. Polislere müdahale edildi, savcılara müdahale edildi, AKP ile MHP arasında, Erdoğan'la Bahçeli arasında pazarlıklar yapıldı. Taraflar birbirlerinden medya üzerinden mesajlar verdiler. Zanlılardan olması gereken Olcay Kılavuz, MHP Mersin milletvekiliydi. Bahçeli yanına alıp poz verdi, adeta benim kanatlarımın altında dokunamazsınız diye. Çok önemli şeyler yaşandı ve aradan bir seçim bir de yerel seçim geçti. Bir genel seçim, bir yerel seçim geçti. Bu süre zarfında iddianameyi veremediler. Bakın şu iddianameyi hukuk fakültesi birinci sınıfta olan bir çocuğa verseniz size bir haftada yazar. Çünkü ortada iddianame yok. Tarafların verdiği ifadeler, sanıkların verdiği ifadeleri kes, kopyala, yapıştırla üst üste koymuşlar. Kritik ifadeleri de çıkarmışlar. Mesela merhumun eşi Ayşe Ateş'in ifadesi yok. 3 satır ya, 3 satır, 3 cümle. Yani bu kadar hakaret eden bir iddianameyi ben hiç görmedim. Ya bütün oklar MHP Genel Merkezi'ne çıkarken iddianamede MHP ismi iki yerde geçiyor. Tarama yapın iddianameden. Bir, MHP plakalı bir araba var. İki, ben MHP'li değilim diyen birisi var. Başka bir şey yok. <laughs> Ya bütün oklar MHP Genel Merkezi'ne çıkıyor bu cinayette. Ama savcı MHP ile ilgili hiçbir şey koymamış. Ve dahası hani dosya örgüte sokulmamış. Cinayetin neden işlendiği yok. Tamam, nasıl işlendiği ile ilgili bilgiler verilmiş ama ya neden işlendi bu cinayet? Yok. İddianamede yok. Ve bakıyorsunuz cinayet nasıl karartılır, bu iş MHP'ye nasıl ulaştırılmaz diye özel çaba sarf edilmiş ve bütün deliller ya da bu konuyla ilgili bakılması gereken yerler itinayla saklanmış. Yani mesela Ayşe Ateş diyor ki ya benim ifademde siyasi isimler vardı. Benim ifadem iddianamede yok diyor. Ya nasıl olabilir böyle bir şey? İddianamede yok. Sonra Sinan Ateş'in kim olduğu ile ilgili bilgi yok. Düşünebiliyor musunuz ya? Bir akademisyen olarak geçiyor. Ya bu olayın en önemli tarafı Ülkü Ocakları, Milliyetçi, MHP. O bölümün hiçbirisi yok. Gerçekten alacak verecek kavgası gibi gösterilmiş, yan baktı suya battı tarzı şeyler vardır ya, tam olarak öyle bir iddianameyle ortaya koymuşlar. Ayşe Ateş diyor ki böyle bir iddianame olmaz. Ya geri çevrilecek ya da bu iddianameyi yeniden yazdıracağız. Şimdi iddianamenin detaylarına polis nasıl getirdi, özel harekatçılar nasıl getirdi, cinayeti nasıl işlettiler, sonra tetikçiyi Olcay Kılavuz'un elinde nasıl sakladılar, onu yurt dışına çıkarırken Edirne'de nasıl yakalandı, bunların hiçbirine girmeyeceğim. Çünkü bunların bir önemi yok. Burada asıl soru şu. Burada asıl soru Erdoğan rejiminin mantalitesi. Bakın, Erdoğan rejimi sadece bunu Sinan Ateş suikastinde yapmadı. Ya Sinan Ateş suikastini sokaktaki birine sorsanız kaynağını, nedenini ve azmettiricileri bilir. Çok bariz bir cinayetten bahsediyoruz. Ama iddianamede hiçbir şey yok. Çünkü iddianamenin her şeyi siyasi. Seçim geçsin diye beklendi, arkasından yerel seçim beklendi. Arkasından işte bütün bu pazarlıklar içerisinde Erdoğan MHP'yi köşeye sıkıştırdı. Bahçeli kıvrım kıvrım şarkılar, türküler üzerinden mesaj vermek durumunda kaldı. Çünkü eli kolu bağlı. İsterse Erdoğan Sinan Ateş suikastı üzerinden MHP kapatma davası dahil MHP'deki birçok önemli ismin tutuklanmasını yolunu açabilirdi. Ama yapmadı. MHP'ye karşı koz olarak kullandı, şantaj yaptı. MHP de bu şantaja boyun eğmek durumunda kaldı. Hani Bahçeli'nin zaman zaman böyle şarkılı, türkülü, arabesk şarkılarla verdiği mesajların arkasında Sinan Ateş suikastının neden olduğu travma da var. Dikkat edin, MHP birçok yerde miting falan yapmadı seçim döneminde. Herkes diyor ki nasıl olsa Erdoğan yapıyor. Hayır, MHP'nin kendi teşkilatının karşına çıkacak yüzü yok. Sinan Ateş suikastı, Sinan Ateş'le ilgili pankart açan, bir slogan atan kişilerin başına neler geldiğini gördünüz. Bahçeli kendi teşkilatlarının yüzüne çıkmıyor, karşısına çıkmıyor ki, ya da diğer MHP yöneticileri. Çünkü Sinan Ateş tabanda sevilen bir isim ve insanlar bunun sorunun cevabını istiyor. Siz bu insanı niye infaz ettiniz? Neden öldürdünüz? Neden? Ya ülkücü hareket gibi, hani milliyetçi lafta gelince milliyetçi muhafazakar, mukaddesat vesaire falan çok kullanırlar. Böyle süslü havalı lafları çok severler. Ya kendi yöneticinizi bir uyuşturucu torbacısına infaz ettiren bir hareketten bahsediyoruz. Şimdi bu soruşturmanın böyle mi olması gerekiyordu? Bu iddianamenin böyle mi olması gerekiyordu? Oldu. Peki bunun anlamı ne? Burada bir sosyal medya yorumu gördüm. Diyor ki avukat, 15 Temmuz davalarına çok bakan bir avukat. Diyor ki ya bankası iddianameleri bundan daha ciddiydi diyor. Hani kermese börek açan bir kadının bankası hesabı var diye iddianameler yazılıp insanlar tutuklanıyor ya. Onlar bile bundan daha ciddiydi diyor. Yani daha ötesini söylemenin bir anlamı yok. Dediğim gibi ben iddianamenin satır satır detaylarını anlatıp size kafanızı şişirmek istemiyorum. Buradaki temel meseleye geleceğim. Temel mesele şu, bakın. Hani çok meşhur bir lafı var ya Perinçek'in. Hukuk siyasetin köpeğidir, yargı siyasetin köpeğidir diye. Tam olarak onu yaşıyoruz. Bakın tam olarak. Biraz geriye gidelim. Hrant Dink cinayeti. Arkasından Hablemitoğlu. Arkasından Sinan Ateş. Bakın bu üç iddianameyi yan yana koyun. Ben bu üç iddianamede çalıştım. Çünkü hatta Hrant Dink'le ilgili iki tane kitap yazdım. Yani ya bu kadar hani Gökalp Kökçü diye bir savcı vardı. Sonra ihraç edildi meslekten yüz kızartıcı suçları sebebiyle. Ya bu adam yazdığı iddianameyi hukuk fakültesi birinci sınıftaki bir çocuk yazmaz. Ya bu tam olarak şöyle bir olay. Hani 3 ihanet dedim ya kapakta. İşte ihanet burada. Sinan Ateş suikastinde olayı alacak verecek meselesine getirdiler. Arkasındaki azmettiricilerin üzerini kapattılar. Neden olduğu ile ilgili hiçbir tatmin edici soru yok. Hatta hiç yok. Resmen ifadeleri gömmüşler. Resmen failleri saklamışlar ve olayı örtmüşler. Gerçek failler, bakın 3 büyük suikaste de son dönemin 3 büyük suikastini ele alın. Üçünde de failleri kapatıyorlar, failleri saklıyorlar. Onun yerine siyasi pazarlıklar yapılıyor. Siyasi pazarlıklar için bu davaları kullanıyorlar. Düşünün bakın, Dink'ten başlayalım.
Hrant Dink'in öldürülmesi meselesiyle ilgili ne yaptı Erdoğan rejimi? Davayı aldı, Gökalp Köpçü diye bir tane savcıya verdi. O savcı da saraydan gelen talimat üzerine aldı davayı, artık herkesi isyan ettiren bir şekilde Agos'un manşetini hatırlayın, bu dava paralele sığmaz diye Erdoğan cemaatle kavgası için Hrant Dink davasını tepetaklak etti. Yani hep söylüyorum, Hrant Dink mezarından kalkıp gelse sopayla kovalar. En başta da Nedim Şener'i kovalar. Yani bu kadar çok istismar edilen bir dava. Ne yaptı Erdoğan? Bu davayı Ergenekon'da İl İttifakı'nın bir parçası olarak kendi Ergenekon'un işlediği cinayeti, derin devletin işlediği cinayeti failleri koruyup saklayıp ilgisiz insanların üzerine yıktılar. Ya düşünün, ben iki kitap yazdım. Bu kitaplar sebebiyle müebbet hapisle yargılanıyorum gıyabımda. Şimdi böyle bir dava olabilir mi? Ya Veli Küçükleri kapattılar, Ali Özler'i sakladılar, Kemal Kerinsizler gibi önemli isimleri dosyanın dışına çıkardılar. Ya tetikçileri, tetikçilerin arkasındaki azmettiricileri, onları hedef gösterenleri tamamı yok. Onun dışında kim var? Ben varım. Kitap yazmış bir gazeteci olarak. İşte Ercan Gün uzun yıllar hapis yattı bu dava kapsamında. Başarılı bir gazeteci. Bakıyorsunuz ya o kadar absürt bir iddianame ki Hrant Dink iddianamesi. Hani komedi filmi çekseniz o bile kara mizah olur. Absürt komedi olur. Yani işte internet kafede oturan çocuklar cinayet işlemişler. Niye işlemişler? Çünkü cemaat Ergenekon operasyonlarını başlatmak istiyordu. Ya bu kadar absürt bir iddia olur ki bunun üzerine yani ne deseniz boş. Çünkü yani görevini yapması gereken bir kişi, hani şimdi Nedim Şener ve diğer işte bu Ergenekon sürekastı sabah akşam yazıyor ya, şöyle olacaktı böyle olacaktı. Ya çok basit bir sorudur. Hrant Dink'le ilgili İstanbul Emniyeti yapması gerekeni yapmış olsaydı Hrant Dink yaşamını kaybetmeyecekti. Çok basit bir şey. Yani cemaat 40 yıllık plan yaptı falan diyorlar. Ya bir kişi görevini yapsa bütün plan boşa düşüyor. Bu kadar mı absürt bir iddiana sahip olabiliyorsunuz? Ama önemli değil. Erdoğan ne yaptı? Ergenekon'la, derin devletle anlaştı. 17 Aralık sonrasında davayı bütün o kritik isimleri temize çekip çıkartıp, ya düşünün Ahmet İlhan Güler'i çıkarttılar. O dönemin İstanbul Valisini, İstanbul Emniyet Müdürünü, Veli Küçük'ü, Kemal Kerinsiz'i, o da Ali Öz'ü, işte Trabzon'daki askerleri, şunları bunları hepsini çıkarttılar. Olay ilgisiz 3 tane adam üzerine bırakıldı. Ve tamamen burada Erdoğan siyasi çıkara göre, siyasi hedeflerine göre cemaati suç örgütü gösterme amacına yönelik olarak Hrant Dink davasını istismar etti. O kadar istismar etti ki yani düşünün, cezalar, müebbetler yağdırıldı ve Hrant Dink ailesi bile ya da işte Ermeni cemaati bile bu durumdan hiç memnun değil. Çünkü o kadar bariz bir şekilde dava siyasete alet edildi, siyasi istismar aracı yapıldı ki Bunu Hrant Dink'in hiçbir seveni bu davanın bu şekilde olması gerektiğini kabul etmiyor. Bu sonucu da kabul etmiyor. Devam edelim Hablemitoğlu cinayeti. Ya Hablemitoğlu cinayetinde kimler yok ki? Levent Göktaş var. Bakıyorsunuz Nuri Bozkır var. Bakıyorsunuz MİT'ten, bakıyorsunuz askerden, özel kuvvetlerden bir sürü kritik isim var. Ve bunların hepsini üzerini örttüler, kapattılar. Hasan Atilla Uğurlar'ın olduğu isimleri kapattılar. Konuyu öyle bir eğdiler, büktüler. Yani 70 küsur yaşına gelmiş yaşlı başlı bir istihbaratçı Enver Altaylı üzerinden cemaate bağlamak için inanılmaz bir kastılar. Ya o kadar kastılar, o kadar zorladılar ki artık dava ilk duruşmada çöktü. Erdoğan özel olarak ilgilendi, Ukrayna'ya gitti, Nuri Bozkır'ı getirdi. İşte Sabah gazetesinde Abdurrahman Şimşek'tir, Oda TV'de, o zaman Oda TV'deydi. Toygun Atilla sonra işte Patronlar Dünyası diğer bir yerin başına geçti. Onlar aracı oldular, gittiler, geldiler. Bakın Hablemitoğlu cinayetinin içerisinde özel kuvvetler var, Ergenekon var, derin devlet var ve bu takım derin yapılar var. Bunlar varken bunların hepsi bir kenara bırakıldı. Olay Hablemitoğlu cemaatle ilgili kitap yazıyordu. O yüzden cemaat Hablemitoğlu'nu öldürdüye geldi. Ama iddianame o kadar saçma ki ya diyorsunuz ya bu kadar salakça bir iddianame affedersiniz ama yazılabilir mi? Yani hiç bağ kuramıyorsunuz, mantık örgüsü yok, delil yok, hiçbir şey yok ama yaptı geçti. Hatta öyle bir hale geldi ki Hrant Dink'te olduğu gibi Hablemitoğlu soruşturmasında da Hablemitoğlu'nun eşi Şengül Hablemitoğlu isyan etti. Leş pazarlıklar yapılıyor dedi. Biz ne izledik bu mahkemelerde söyledi. Hüseyin Örsöz davanın avukatı isyan etti. Böyle bir yargılama olmaz diye. Burada davadaki sanıklarla olayın bir ilgisi olmadığına dair, suçlanan insanların ilgisi olmadığına dair deliller ortada. Ama dava Erdoğan'ın Ergenekon'la derin devletle pazarlığının bir sonucu olarak alındı. Failler temize çıktı, ilgisiz insanların üzerine yıkıldı ve geçildi. Bakın bunda neleri örttüler? Bir, eğer Hablemitoğlu cinayeti üzerinden Erdoğan gerçekten yürütseydi ilgilileri, Suriye'ye gönderilen silahlardan tutun, sauna çetesinden tutun, özel kuvvetlerin, derin devletin özel kuvvetler üzerinden işlediği bütün kirli cinayetlere Türkiye'nin kirli tarihiyle yüzleşme fırsatı olacaktı. Hablemitoğlu cinayeti bunlara kapı açacaktı ama hayır yapmadılar. Erdoğan ne yaptı? Hablemitoğlu cinayeti üzerinden İlker Başbuğ'a kadar uzanan bir zincirdeki herkesi hizaya getirdi. Burada da tıpkı Dink davası gibi Hablemitoğlu davasında da bu davayı sonuna kadar istismar edip işbirliği yaptığı derin devletin unsurlarını köşeye sıkıştırdı. Onları teslim aldı. Bakın bu davaların hiçbirisi bitmiş değil.
Konjektür değiştiği anda Erdoğan istediği anda Hablemitoğlu cinayetiyle ilgili yeni bir delil ortaya kor ve akabinde o silsiledeki bütün askerleri, eski istihbaratçıların hepsini İlker Başbuğ'a kadar bir kalemde hepsini Silivri'ye tıkar. O yüzden zaten anlaşma yaptılar. O yüzden zaten Erdoğan bu davaları o grupların üzerine silah olarak kullandı. Şimdi aynı şeyi Sinan Ateş suikastinde yapıyor. Sinan Ateş suikastini de MHP'ye karşı bir koz olarak kullanıyor. MHP'yi elini kolunu bağladı MHP'nin ve iddianame, dikkat edin, Erdoğan seçim sonrasında Devlet Bahçeli ile hiçbir araya gelmemişti ve ilk defa bir araya gelirken tam da giderken ne yaptı? İddianame mahkemeye gönderilmiş oldu. Şimdi bakıyorsunuz iddianame ile ilgili detaylar ortaya çıktı. MHP'liler çok rahatlamış. MHP'liler inanılmaz rahatlamış. Yani Fethi Yıldız diyor ki işte yargıya müdahale edilmez falan. Ya neyden bahsediyorsunuz? Yani hangi ülkede yaşıyorsunuz? Yargı mı kaldı? Yani siz bütün savcıların, hakimlerin sarayın talimatıyla hareket ettiğini bilmiyor musunuz? Polislerin sarayın talimatıyla hareket ettiğini bilmiyor musunuz? Nerede yaşıyorsunuz? Ya Erdoğan kendisi itiraf etmedi mi? Geçtiğimiz günlerde Özgür Özel'le görüştü. Özgür Özel'le görüşmesinde ne dedi? 28 Şubat dosyası ile ilgili ben gerekli talimatı vermiştim dedi. 28 Şubat'taki o yaşı başı aşmış, geçmiş sağlık sorunları olan generalleri. 28 Şubat bir darbeydi, Çetin Doğan bir darbeciydi. Burada bir tartışma yok. Burada yaşı ilerlemiş, sağlık sorunu olan insanların cezaevinde olma sorunu var. Bu insanların tahliye edilmesi gerekiyor. Ama Erdoğan ettirmedi. Bakın 9 Eylül'e ertelendi. Eylül ayına kadar uzun bir erteleme yaptı. Yine aynı şekilde Erdoğan bu davayı siyasi bir sopa gibi muhataplarının üzerinde kullanıyor. Ve orada dediği şey şuydu, talimat vermiştim. Şimdi CHP'nin ya da sözüm ona muhaliflerin anlamadığı şey şu. Erdoğan tahliye için talimat veriyorsa tutuklama için talimat vermiyor mu sizce? İddianame yazılırken şunlar içeride kalsın bunları dışarı koyun demiyor mu? Diyor. Sayısız örneğini biliyoruz. Sayısız. Erdoğan bunu özellikle sarayda bu işler için oturttuğu bir ekiple yönettiğini, bugün de 15 Temmuz davalarını işte sarayın hukuk ordusuna bağlı avukatlarca manipüle ettiğini, o davaları kontrol ettiğini, hakimlerin, savcıların üzerinde baskı unsuru olduğunu, onlara talimat verdiğini bilmiyor muyuz? 15 Temmuz yargılamaları da böyle, bu suikast davaları da böyle, hatta Osman Kavala davası. Ya Osman Kavala ile ilgili davanın hukuki olduğunu söyleyebilen bir kişi çıkar mı? Abdülkadir Selvi bile ya işte bir şeyler yapalım çıksın modunda düşünür. Yani hani sarayın propaganda aygıtları bile artık ya çok saçmaladık yeter bu kadar noktasında. Bakın ne yaptı Erdoğan? Rahip Brunson'ı düşünün. Adamı 2 sene boş boşuna yatırdılar. 2 sene zulmettiler adama. Bununla pazarlık yapmaya çalıştı Amerika'yla. Hani ver papazı al papazı dedi ya. Orada aslında kastettiği kişi işte Fethullah Gülen'le ilgili iddia ediyor da asıl derdi Reza Zarrab'ı almaktı. Bunu da buraya gelip Amerika'da defaatle söylediler.
Erdoğan'ın bütün siyasi hareketi, ömrü bu davaları silah olarak kullanmakla geçiyor. Ben spesifik olarak üçünü sizin dikkatinize sunuyorum. Hrant Dink'i, Hablemitoğlu'nu ve Sinan Ateş'i. Üçü de ihanet iddianamesidir bunlar. Delilleri, üçü de failleri kapatan, üçü de gerçek sorumluları saklayan, herhangi bir şekilde aydınlatma amacı olmayan, olayları örten iddianameler ve hepsinin arkasındaki isim aynı, Erdoğan. Bu açıdan Perinçek doğru söylüyor. Siyasetin köpeği haline gelmiş bir yargı düzenimiz var. O yüzden bu sorun Erdoğan'ın kurduğu yargı sistemi olduğu sürece hiçbir davadan adalet beklemeyin. Bakın bir önceki videoda anlattım. Sulh ceza hakimleri oluşturdu Erdoğan. Cemaate karşı operasyon yapmak için. Oraya sarayın emrindeki isimleri atadı. 15 Temmuz akşamı daha hiçbir şey belli değilken 4000 küsur hakim savcıyı tutuklattı. Saraya biat etmeyen herkes zaten fişlenmişti. Yerine her türlü suça meyilli Mehmet Ağar polisleri ve yargıdaki o kirli kapaklı AKP-MHP teşkilatlarından toplanmış, çoğunluğu da avukatlıktan gelme isimleri kritik hakimlere, mahkemelere oturttular. Onlar her türlü suçu işlettiler onlara. Her türlü suçu işlediler, işlemeye devam ediyorlar. Bakın çok dalla budaklandırmaya gerek yok. Size somut bir örnek üzerinden gireyim. Şimdi 15 Temmuz'da Sulh Ceza Mahkemesi Başkanı olarak ismi de önemli değil. Siz sanıksınız diyelim. Mesela ben sanığım diyelim. Gidiyorum, sulh ceza hakimi beni tutukluyor. Tamam, yani ikili yargılama vardır, hakim teminatı vardır. Bir sürü detayı geçtim. Sonra yıllarca yatıyorsunuz cezaevinde. İddianame aşaması geliyor. İddianameyi nihayet yazıyor birisi. Sonra iddianameyi alıp mahkemeye çıkıyorsunuz. Aynı hakim. Yani aynı hakim olmaması gerekirdi. Ama oldu. Aynı hakim. Ve bu hakim sizi yargılarken hiçbir delilinize bakmıyor, hiçbir çelişki ortaya koyuyorsunuz bakmıyor. İnanılmaz skandallar var. Hiçbirini dikkate almıyor. Hatta sizin son sözünüzü bile söyletmeden alelacele kararı basıyor. Tabii ki müebbet. Ve kararı verdiği günün ertesi günü Yargıtay'a seçiliyor. Ödül olarak. Aradan yıllar geçiyor. Siz cezaevinde çürüyorsunuz. Hayatınız mahvoluyor. Ve dosyanız Yargıtay'a gidiyor. O da ne? Dosyanıza Yargıtay'da temyiziyle ilgili bakacak olan kişi de aynı. Sizi tutuklayan, müebbet veren ve temyizde dosyanıza bakan kişi. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Daha bir de bunun Anayasa Mahkemesi bölümü var. Anayasa Mahkemesi'ne gidiyorsunuz. Orada da İrfan Fidan var. İstanbul'daki başsavcı. Şimdi Erdoğan rejiminin kurduğu sistemi daha nasıl anlatabilirim ben size? Şimdi 3 çok kritik suikast ve üçünde de ihanet var. O yüzden ben size bu dosyada, bu yayında böyle şey anlatmak istemiyorum. İşte o polis şöyle yaptı, bu polis buraya gitti, işte onu İstanbul'dan kim getirdi, kim sakladı, hangi özel harekatçı onun işte şeylerden geçirdi, kontrol noktalarından geçirdi falan. Bunların hiçbirine gerek yok. Çünkü bunların tamamının adresi MHP Genel Merkezi.
Adres çok belli. Dolayısıyla böyle bir suikastin siyasi talimatla direktif olmadan yapılabileceği, sonra arkasından koruma kollama gelmeden tutulabileceği mümkün değildi. Oldu. Herkes görüyor, herkes her şeyi biliyor ama kimse gerçeğin ifade edilmesini istemiyor, talep edemiyor. Ailesi dışında ya da kamuoyundaki az bir kesim tarafından. Şimdi Özgür Özel gidiyor, efendim işte hani kusura bakmayın ama 23 tane çocukları gibi davranıyor Özgür Özel. Ya işte görüşmeye gidiyor, ona gidiyor, buna gidiyor. Ya bir dakika. Ya siz bunca senenin siyasetçisisiniz. Karşınızdaki adam şeytana külahını ters giydiren Erdoğan. Sizi suya götürüp susuz getirir ve bunu ayaküstü 10 kere yapar. Ya düşünün bakın 2015 seçimlerini hatırlayın. Davutoğlu istiskafi garip bir kelime vardı. Oynadılar, oynadılar, oynadılar. Erdoğan sonra pat diye götürdü seçime. O ara tabii yüzlerce kişinin hayatını kaybetti. 800 kişi hayatını kaybetti o ara. Peki Erdoğan ne yaptı? Ya şimdi bakın CHP tarihindeki en büyük seçim galiplerinden biri oldu. En büyük seçim başarılarından biri ne oldu? Erdoğan darmaduman. Ama seçim konuşulmuyor. Erdoğan seçim yenilgisini hiç konuşturtmadı. Bir yumuşama lafını ortaya attı. Özgür Özel'le görüşme söylemini ortaya attı. Vay efendim ve Sözcü ve Cumhuriyet'in yatacak yeri yok, onu da söyleyeyim, Halk TV'nin de. Vay efendim işte görüşme tarihi belli oldu. İşte yok görüşmenin saati belli oldu. İşte görüşmenin içeriğinde şunlar oldu, bunlar oldu. Ya burada Allah aşkına yani şu an Türkiye'nin seçim sonuçları sonrasında konuşması gereken şey bu mu? Erdoğan çok ustaca o seçim sonuçlarını hiç konuşturtmadı ve CHP'nin içerisinde el bombasının timini çekip attı. Şu anda CHP'nin içerisinde işte Ali Mahir Başarır gibi isimler de hani sazanlık yapıp tartışmaya atladılar. Ya 4 sene sonranın aday tartışmasını bugünden başlattı Erdoğan. Ya gerçekten hani Erdoğan siyaseti çok iyi biliyor ama ya muhalif de bu kadar çapsız olmamalı. Yani gerçekten tuhaf bir durumla karşı karşıyayız. Hani bu işin başka bir video konusu, başka bir tartışma konusu ama tekrar ediyorum. Dink davasında da, Hablemitoğlu davasında da ve şimdi Sinan Ateş suikastinde de bu üç davayla ilgili hazırlanan iddianame üç büyük ihanet dosyasıdır. Üç büyük ihanet dosyasıyla karşı karşıyayız. Bu dosyaların tamamı Erdoğan'ın siyasi hedefleri doğrultusunda, kirli pazarlıkları doğrultusunda gömüldü, üzerleri örtüldü ve akabinde ilgisiz yollara yönlendirildi. Siyasi pazarlıklar yaptı Erdoğan ve bunlarla bu davaların hepsini rotasından saptırdı. Bakın bunun şöyle bir sonucu daha var. Kimse bunu düşünmüyor ama bunun şöyle bir boyutu daha var. Bu haliyle katilleri cesaretlendiren bir ortam oluştu. Yani düşünün, nasıl olsa her iddianame Erdoğan tarafından bir pazarlık unsuru, bir silah olarak kullanılıyor. O zaman hesabı olan, kitabı olan herkes Bunu ölçer, biçer, Erdoğan'la hesabını, pazarlığını yapar ve istediği cinayetleri işler. Bakın bu katillere bize nasıl olsa bir şey olmayacak, pazarlık yapılır ve geçer mantığını cesaretlendirmesini Erdoğan bizzat kendi eliyle verdi. Ve biz bunu en bariz örneğini Sinan Ateş suikastı iddianamesinde şu anda görüyoruz. Umarım Ayşe Ateş başarılı olur ve dediği gibi ya bu iddianame geri gönderilir ya yeniden yazılır. Yazılmalıdır. Sadece o değil. Hablemitoğlu da, Hrant Dink de, Kavala'da, Selahattin Demirtaş'ta binlerce dava gibi, binlerce dava gibi bu davaların yeniden ele alınması gerekiyor. Çünkü Erdoğan rejiminde adalet falan beklemeyin. Örneğini çok çarpıcı örnekleriyle yıllardır anlatıyoruz. Bu rejimde adalet falan yok. Siyasi pazarlıklar için istismar edilen davalar var. Sinan Ateş suikastı ile ilgili iddianame de bu gözle bakın. Yoksa şu haliyle yani işte alacak verecek meselesi varmış, öbürü öbürüne yan bakmış şeklinde bir iddianameyle olayın faillerin üzerinin örtüldüğü bir dosyayla karşı karşıyayız. Bu iddianame Hablemitoğlu gibi, Dink gibi, Kavala gibi, Demirtaş gibi bu millete hakaret. Daha ötesini söylemeye de gerek yok. Evet, bu davaları takip edeceğiz, etmeye devam edeceğiz. Eğer bunları önemsiyorsanız lütfen siz de yayınları destekleyin. Çünkü inanılmaz bir sansürle muhatabız. Yani gerçekten YouTube'la Erdoğan rejimi arasındaki işbirliği onlar adına sonuç veriyor. Bizim adımıza çok ciddi bir handikap. Her geçen gün daha az izlenebiliyoruz. Abonelere bile ulaşamaz hale geldik. Bunu aşmak için bu yayınların linklerini sosyal medya platformlarında paylaşmanız, yayın başlar başlamaz özellikle de bildirimleri açık tutup yayın geldiği anda en azından tıklayıp yayını başlatmanız algoritma için çok önemli. Hani bu rica ediyorum çünkü bunun maliyeti de yok size. Lütfen buna bu desteği verin çünkü bu dosyaları başka türlü halka duyurma imkanımız kalmıyor. Evet, burada virgülü koyalım. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.